Merhaba arkadaşlar, bugünkü programında 100'den geriye saydırarak programı yapacağız ama sol tarafı sıfır dolu bir şekilde olacak şekilde. Bunun için hemen for'da kullanacağımız i'yi tanımladık. Sonra for i başlangıç değeri 100 olacak. I büyük eşittir 1, yani büyük eşittir 1 olana kadar i'yi birer birer azaltacağız. Sonra print f deyip %d ters ters slash n yapalım. Alt alta olsun diye. Şimdi şu şekil doldurduk. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Ama 4 basamaklı olsun ve sol tarafı 0 olsun. Bunun için nokta 0 4 yapalım. Gördüğünüz gibi program çalışıyor bir vaziyette. Dinlediğiniz için teşekkür